İşte Sayın Bahçeli, geçenlerde bizi aşağıladığını düşünerek, tahkir ederek yine Serok Ahmet demiş. Son grup toplantısında. Ya kardeşim Allah aşkına beni bırak. Bizim şeyin şahıslarımız önemli değil. Senin niçin milyonlarca bu ülkenin eşit vatandaşı olarak milyonlarca Kürt vatandaşımızın diline hakaret ediyorsun? Hiç mi asgari saygın yok bu vatandaşların hukukuna, diline? Hiç mi bu memleketin birliğini, bütünlüğünü, kardeşliğini umursamıyorsun? Kürt vatandaşlarımızın dilini, kelimelerini hakaret unsuru gibi kullanarak ne kazandığını düşünüyorsun? De daha önce içinde koalisyon hükümetinde bir bakana da Kürt diye hakaret etmiştin. Nedir bu ayrımcı, bu dışlayıcı dil ve üslup? Bırakın vatandaşlarımızın kullandığı bu toprakların dil ve lehçelerini, insanlığa ait her dil, Kur'an-ı Kerim'in açık hükmünce Allah'ın insanlara taarruf için, yani tanışmak için, kaynaşmak için lütfettiği bir nimettir. Ve biz her dile, her kültüre saygı duyarız. Böylesi bir nimete hakaret etmek de milliyetçilik de değildir. Vatanperverlik de değildir. Bunun adını herkes bilir. Bu dışlayıcılıktır. Bu baskıcılıktır. Buradan kendisine bir kez daha sesleniyorum. İşte ben Horasan ellerinden gelip göçüp Torosların zirvesini yurt edinen Oğuz Türkmen boylarından gelip anasının ninesinin saf Türkçesiyle okuduğu dua ve ninnilerle büyülen Davutların Ahmet olarak ona derim ki, Kürtçe içinde olmak üzere vatandaşlarımın kullandığı her dil azizdir, her dil saygıya layıktır. Bunu en iyi Mersin bilir. Bunu en iyi Mersin bilir. Onun için ayağa kalktınız. Yiğit Türkmen obalarının çocuklarıyla Yiğit Kürt aşiretlerinin çocukları Mersin'de yan yana, aynı sokakta, aynı mahallede yaşıyorlar ve yaşamaya devam edecekler. Birbirlerinin diline, Türkçesine, Kürtçesine saygı gösterecekler. Ben de bu gençliğin yanındayım. Türkmeniyle, Yörüğüyle, Kürdüyle, Arabıyla bu gençliğin yanındayım. Ve Türkçeyi resmi değil ilan eden Karamoğlu, Karamanoğlu Mehmet boyundan gelen ben Yörük çocuğu Davutların Ahmet olarak derim ki, aziz ülkemizin resmi dili Türkçedir. Ancak vatandaşlarımın ve en aziz dostlarımın ve dava arkadaşlarımın aralarında bulunduğu yiğit Kürt aşiret çocuklarının analarının ve ninelerinin dizlerinde ninnilerle ve dualarla büyüdükleri Kürtçe de bizim dilimizdir.
Yunus Emre'nin Türkçesiyle Fekiye Teyran'ın Kürtçesi aynı mana dünyasının farklı dillere dökülmüş hazineleridir. Okuyun Yunus Emre'nin sarı çiçeğe de, e, hitabıyla Fekiye Teyran'ın Kürtçe suya hitabı aynıdır. Ama bunlar bu mana dilinden kopuk. Bir hatıramı nakledeyim ki dil ne demek anlasınlar, anlasınlar. Dışişleri Bakanıyım. Saraybosna'da Ramazan Bayramı. Saraybosna ve bütün Rumeli beni kendinden bilir. Çünkü oralardaki iller de bizim ovaların devamıdır. Büyük bir toplantı yapıldı. Cumhurbaşkanı Sayın ba- Bakir İzzet Begoviç, Begoviç orada. Reisül Ulema orada. Herkes konuştu. Benden de konuşma talep ettiler. Binlerce Boşnak. Çıktım. Ben Türkçe konuşuyorum. Benim öğrencim olan bir Boşnak da Türkçeden Boşnakça tercüme ediyor. Döndüm dedim ki, bütün bir insanlık mirası yok edilse, her yer tarumar olsa, geride sadece Saraybosna kalsa, onun mirası üzerinden insanlık yeniden inşa edilir dedim. Birden bütün bir Boşnak, binlerce Boşnak ayağa kalktı ve alkışladı. Sonra Boşnakça çevrildi, bir daha alkışladılar. Benim Boşnak öğrencim toplantıdan sonra dedi ki, hocam bu millet, bu Boşnaklar ne zaman Türkçe öğrendi bilmiyorum. Ben de ona dedim ki arkadaşlar, işte fark bu. Sayın Bahçeli ile bizim aramızdaki fark bu. Ve Türkiye'yi şu veya bu bölgelere bölerek ayrımcılık yapan terör örgütünün uzantılarıyla farkımız da bu. Dedim ki, eğer ben dilden kulağa hitap ediyor olsaydım, tercümeye de tercümana da ihtiyaç vardı. Gönülden gönüle hitap edenler için ne tercümeye ne tercümana ihtiyaç vardır. Biz, bakın Mersin'deyim, Konya'dayım. Şu dağlara çıktığımda Anamurlular bilir, Silifkeliler. Davutlar dediklerinde bilirler bizim misafirimiz onlar o Torosların zirvesinde. Ora, Horasan'ın saf Türkçesiyle konuşur ve beni başbakanım diye karşılar onlar. Beni Davutların Ahmet diye karşılarlar. Ama ben o topraklarda o güzel Türkçeyle yetişmiş ve adım Ahmed-i Sani'dir. Hacı Hoca Ahmet Yesevi'nin adına hürmeten ona da Ahmed-i Sani der Türkmen boyları. İkinci Ahmet diye Hazreti Peygamber'den sonraki Ahmet anlamında. Yine bu ünvanla ben Diyarbakır'a, ben Batman'a, ben Hakkari'ye, ben Kars'a gittiğimde Kürt vatandaşlarım da bana Serok Ahmet diyorsa başımın üstünde yerleri var. Bundan korkan, bunlar, bundan korkan, bu dillerden, bu ünvanlardan korkanlar Türkiye'nin doğusuna gidemezler. Her dil bizimdir, her dil saygıya layıktır. Eğer Sayın Bahçeli'nin ve bugün iktidar sahiplerinin bilmeden övünerek cihan devletleri diye andıkları Selçuklu ve Osmanlı devletlerimiz yönettikleri halkların dillerine küçümseyerek baksalardı, cihan devleti niteliği kazanamazlardı.
Osmanlı Devleti'nde onlarca, onlarca dil vardı. Hepsine saygı gösterildi. Ama fermanın dili belliydi. Türkçeydi. Bu diğer dillere saygıyı engellemedi. Bugün de Cumhuriyetimizin bekası ve yükselmesi arkadaşlar, vatandaşlık bağıyla kendisine bağlı bütün vatandaşların diline, lehçesine, dinine, mezhebine, örfüne, adetine saygı duyulmasıyla mümkündür. Cumhuriyetimiz de böyle yükselecek. Ülke milliyetçiliği, yurtseverlik ve vatanperverlik ancak böyle bir yaklaşım ile mümkündür. Vatandaşlarımızın diliyle, diniyle, mezhebiyle alay, alay eden, onları tahkir eden yaklaşım sahipleri kim olurlarsa olsunlar kendileri bölücülük yapmış olurlar, hem de bölücü terörün ekmeğine yağ sürerler. Sayın Bahçeli, bölücülükle mücadele etmek istiyorsa Anadolu'daki sıradan vatandaşlarımızın kullandığı Kürtçeyle ve bizimle uğraşacağına seçim kazanmak için Serok Apo'dan mektup getirenlerle, kırmızı bültenlerle aranan onun kardeşi Osman Öcalan'ı da devlet televizyona çıkaranlarla uğraşsın, onlarla uğraşsın. Tabii onlarla uğraş, uğraşmaz, uğraşamaz. Aksine üstü kapalı onları destekler. Nitekim destek beyanı açıkladı biliyorsunuz. Öcalan'dan gelen mektubun okunmasına destek verdi. Çünkü şunu biliniz kardeşlerim, dava arkadaşlarım, siyasetimizin başladığı noktalardan biri budur. Bütün dışlayıcı ideolojik yaklaşımlar zıt kutuplardan bile olsalar birbirlerinden güç alırlar. Biri güçlenirse diğeri de güçlenir. Onun için bugünkü iktidar sahipleri de Kürt vatandaşlarımızın iradesini kendi mülkü zanneden bölücü terör örgütü temsilcileri de bizden korkarlar ve partimizin yükselmesini tehdit olarak görürler. Bizim kısa sürede aynı anda hem bütün Doğu ve Güneydoğu'da hem İç Anadolu ve diğer bölgelerimizde örgütlenmemizden de rahatsız oluyorlar. İşte Mersin'de Gelecek Partisi bünyesinde Türk, Kürt, Arap, Sünni, Alevi kardeşlerimiz omuz omuza el ele, işte Türkiye bu. Ben onların kimliklerini sormadım. İl başkanımızı, ekibini, kadın kolları başkanımızı, gençlik kolları başkanımızı yönetimimize atarken hangi mezheptensiniz, hangi dili kullanırsınız diye sormadım. Sadece şunu sordum. Dürüst müsünüz, dürüst müsünüz? Temiz siyasete var mısınız? Samimi misiniz? Ve cesur musunuz? Bu yol korkakların yolu olamaz. Cesaretle yürüyeceğiz. Türkiye'yi şu veya bu kutuplara ayırmak isteyenlere karşı Mersin'de de yürüyeceğiz, Konya'da da yürüyeceğiz, Edirne'de de yürüyeceğiz, Diyarbakır'da da, Batman'da da, Van'da da yürüyeceğiz Allah'ın izniyle. Onun için bugün Mersin'de kongre yapıp Kars'a hitap ediyoruz. Bu iki kutup da bu manzaralardan rahatsız.
Onlar ister ki Türkler bir partiye, Kürtler bir başka partiye, Sünniler bir partiye, Aleviler bir başka partiye aidiyet hissetsin, oy versinler. Onlar da küçük derebeyliklerini sürdürsün. Biz Gelecek Partisi olarak bu kıskacı kırmak üzere harekete geçtik. Bu kıskacı kıracağız arkadaşlar. Türkiye'nin Irak, Suriye ve Lübnan benzeri etnik ve mezhep temelli partilerle siyasi olarak ayrışmasına asla izin vermeyeceğiz.